TUSAŞ'ın kurum içi iletişim dergisi TUSAŞ MAG'in 123. sayısı yayında. Derginin sunuş yazısında TUSAŞ Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil, İDEF 2021'i değerlendiriyor. Bu sayının haberler bölümünde TUSAŞ'ın teslimatlarının, anlaşmalarının, başarılarının, etkinliklerinin konu edildiği haberlere yer veriliyor. İlerleyen sayfalarda okuru kapağa taşınan özgün ürünlerimiz İDEF 2021'e damga vurdu başlıklı yazı karşılıyor. 123. sayının konuğu olan Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir'le yapılan röportaja da yer veriliyor. Milli helikopter projelerimiz için hesaplamalı akışkanlar dinamiği temelli çözücü başlıklı bir makalenin bulunduğu dergide teknolojiden sağlığa, siber güvenlikten tarihe farklı konuları işleyen yazılar okurlarını bekliyor. TUSAŞ MEG dergisinin son sayısına ve geçmiş sayılarına dergi bölümümüzden ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz.